Merhaba, ben Buse Kozok. Geçtiğimiz hafta yurt içi piyasalarda TL'nin sert değer kaybını, global piyasalarda ise ABD büyüme verisini takip ettik. ABD ekonomisi yılın 3. çeyreğinde %2,1 büyüdü. ABD Başkanı Biden, Fed Başkanlığına ikinci kez Jerome Powell'ı, Başkan Yardımcılığına ise Brainard'ı aday gösterdiğini açıkladı. ABD petrol fiyatlarını düşürmek için 50 milyon varillik stratejik petrol rezervini kullanacağını duyurdu. Aynı zamanda koronavirüs salgınında yeni varyant tespit edildiği haberleriyle Dünya Sağlık Örgütü yetkililerinin Delta türünden daha bulaşıcı olabileceği ve mevcut aşıların varyanta karşı daha az etkili olabileceğine ilişkin endişeleri küresel piyasalarda sert satışlara neden oldu. Petrol fiyatları artan koronavirüs vaka sayıları ve İngiltere'nin kararı sonrasında sert düşerken Brent tipi petrolün varili 76 dolara kadar geriledi. Ons altın 1780-1815 seviyesinde fiyatlandı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz indirim kararı sonrası TL'de yaşanan değer kaybı geride bıraktığımız haftada devam etti. Salı günü TL gün içinde %15'i aşan değer kaybı yaşarken dolar TL 13.50 ve euro TL 15.20 ile rekor kırdı. Gram altın en düşük 687-740 TL arasında fiyatlandı. Bu hafta açıklanacak verilerde ABD Kasım ayı tüfe verisi, Kasım ayı federal bütçe dengesi, yurt içinde ise Ekim ayı işsizlik oranı verisi önemli olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere, hoşçakalın.